Bu iş sandığımdan da kolay olacak galiba lan.
Vallahi araba burada olsaydı bu akşam patlatırdık bile.
İyi de bekçi ne olacak? Hani oğlum ne bekçisi? Bak zaten film kopmuş uyuyor orada. Demek ki yarın gece daha geç geleceğiz, halledeceğiz işi. Hadi yürüyün.
Yabancısı değilsin Kodes'in.
Üçüncü. Senin?
Ya işte mesken tuttuk buraları Uras kardeş. Temiz hava çarpıyor beni. Seninki de harbi şansmış ha. Sen kalk okumak için buralara kadar gel, sonra da başına gelmeyen kalmasın. Ben de diyorum bu herifin suratı neden geldiğinden beri sirke satıyor.
Hapse düşmüşüm düşmemişim dert değil ki. Ona çok güvenen bir adamı hayal kırıklığına uğrattım. Bayağı adam birçok şeyini verdi benim için ama beceremedik. Kelek attık adam anlayacağın.
Bu kadar güveniyorsa bir çırpıda silip atamaz seni kardeş.
Silse de silmese de biliyorum eninde sonunda ziyaretime gelecek. Rahat edemez. Fırçalamak için de olsa gelir mutlaka.
Geldiğinde günah çıkarırsın. Rahat eder için.
Bilmediği çok şey var. Onunla konuşmadan içim rahat etmeyecek.